Merhaba arkadaşlar, ben Alp Oyunda. Bugün sizlerle beraber MC Skin Search'ten nasıl Minecraft'ta skin yapabileceğimizi göstereceğim. <clears throat> Bunu her zaman kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir skin seçmeniz lazım. Böyle sayılar var, onlara tıklayıp ben biraz bekleyeceğim arkadaşlar. O yüzden biraz durduracağım. Evet arkadaşlar, geldim. Mesela şu skin güzelmiş diyecektim, gitti. Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, hemen sorunu düzeltip gidiyorum. Geldim arkadaşlar. Şu skin güzelmiş değil mi arkadaşlar? Hemen şuradan Bros Crunch falan filan çıkıyor. Kapat abi, GCGO falan çıkıyor. Önce Skin Search bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Skin böyleymiş. Biraz saçma gözüküyor skin ama ya. Normali böyle arkadaşlar. Hemen şuradan ismimizi kopyalıyoruz. CTRL C. Minecraft'ta Switch Aster arkadaşlar. Bu çıktınca CTRL V yapıyoruz. Play kabul edecektir. Oyuna gidiyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ben gelince açacağım. Evet arkadaşlar, geldim. İlk oyunculuğa girelim. Alp oyunda icatlara girelim arkadaşlar. Önceki bölümümüzdeki şey için. Skinimiz gözükmedi. Neden gözükmedi? Hiçbir fikrim yok. Kırdın kırdın. Arkadaşlar neden olmuyor? Hiçbir fikrim yok. Bir dakika, başka bir yere gireceğim. Yeni gün dünyamıza girelim. Bekleyelim. Evet arkadaşlar, nedense olmuyor. Evet, normalde skinimiz şu olması, Light Phoenix olması gerekiyor. Şu olması gerekiyor. Mavi gözlü falan. Ama nedense olmamış. Hemen düzeltip geliyorum arkadaşlar sorunu. Arkadaşlar bir de 1.7.2'de deneyeceğim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Tekrar yeni gün dünyaya giriyoruz. Bekliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, olmuş skinimiz. Şöyle göstereyim. Bayağı da güzel bir skin olmuş arkadaşlar. Hop hop hop. Oo, TikTok. Abi şuradan çıksana. Şöyle. Güzel bir skin arkadaşlar. Bence. Oo, kaç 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 kaç. Vur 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 rakip vur. Öldürdük. Hemen eve girelim. Eşyalarım yok olmuş arkadaşlar. Nedense hiçbir fikrim yok. Yok, maden mi yapmışım ben? Aynen. Tamam. Büyük ihtimalle chest'tekiler de gitmiştir arkadaşlar. Of. Evet. Game moda geçelim arkadaşlar. Geçilmiyor. Yerelde paylaş var. Açık. Tamam. Game mode survival create. Oradan çıktık. Evet, gitmiş arkadaşlar. Burası çok güzeldi. Kendim yapmıştım her şeyi arkadaşlar. Nedense gitmiş. Orada kıyafetler falan vardı. Diamond set falan. Çok üzüldüm şu an. La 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 la. Hemen geliyorum arkadaşlar telefon. Evet arkadaşlar, geldim. Ha, şöyle düzelteyim, mikrofonum bozulmuş. Ha. Öyle. Bugün arkadaşlar ekipmanların videosu çekeceğim. Şurada falan arkadaşlar çok güzel şeyler vardı. Gitmiş hepsi nedense. Galiba sürümden alakalı arkadaşlar. İlk baştakiyle değişmemen gerekiyor. Ama bu skin 1.7'de çalışıyor arkadaşlar anca. 8'de çalışmıyor herhalde. Daha önce denediğim gibi olmadı. Kır açarız orayı, sıkıntı yok. Bunlar niye gitmedi şimdi? Onlar sıkıntı ya. Maviş gözlü skinimiz oldu arkadaşlar artık. Ben değiştirebilirim arkadaşlar bazen. O yüzden tek bir skinde devam etmeyeceğim. Hemen bir kapanış yapalım, video kapanışı. Dur. Açalım kapıyı. Heh. Uçalım deniz manzarası. Dur F5 yapalım. Şöyle. F5. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.